Bu insanlar dediğimiz tabii değişik kategoriler var. Hani yönetici kesim var. Diyelim iş camiası var, bürokrasi var. Yani şunu artık söylemek mümkün. AKP dönemi bitti. Şimdi bu dönemin yerine ne gelecek? Ya da Erdoğan biten parti yerine bir şey inşa edebilecek mi? Kendisini nasıl kurtaracak meselesi var gündemde. Şimdi çok belli ki hem bürokrasi içinde, hem parti içinde, hem iş camiasında birçok insan gidişatı görüyor. Fakat trenden inip inmeme konusunda kararsız. Yani trenin demirlerine tutunuyorlar. Atlarsak başımıza bir iş gelir mi? Kalırsak içeride bu rayların sonunda uçurum görünüyor. Yani gerçekten zor bir durum. Burada şimdi muhtemelen bir kısmı hani Erdoğan'dan bir işaret bekliyor. Yani bir çıkışımız var mı? Acaba bir şey, hala bir umut var mı diye. Bir kısmı muhalefetten bir işaret bekliyor. Yani acaba bize yer var mı yeni kurulacak düzende? Bir kısmı tabii yargılanma telaşında. Yani bu yaptıklarının hesabı sorulacak. Ve işte hani Kılıçdaroğlu belge açıklıyor, basına bilgiler yansıyor ve herkeste bir hesap sorulsun, yarın bunun mahkemesi görülecek vesaire şeyi var. Şimdi orada ya muhalefet hani küçük suçlar için bir af vaadi yapacak. Çünkü binlerce insandan bahsediyoruz. Büyük bir suçun ortağı olmuş. Yani doğanın yağmalanmasından tutun da hazinenin yağmalanmasına kadar bulaşmış. İşte ordu içinde, polis içinde, bürokrasi içinde, iş camiasında binlerce insandan söz ediyoruz. Şimdi bu tür durumlarda, çöküş durumlarında görünen şey genelde sorumlu mevkide olanların gerçekten olup bitenden birinci derecede sorumlu olarak yargılanması ama hani çok doğrudan karışmayan emir kulu durumundakilere bir af getirilmesi. Yani muhalefet belki hani bu şey söylemi, helallaşacağız söylemine ek olarak iktidar mensuplarından Kılıçdaroğlu'nun da yaptığı oydu biraz. Yani şu tarihe kadar bu suça ortak olanlar eğer vazgeçerlerse bu tarihten itibaren sizi sorumlu tutmayacağız mesajının orada önem kazandığını düşünüyorum. O yüzden herhalde yapılabilecek hem de kopmaları hızlandırabilecek şey bu olsa gerektir diye düşünüyorum.